Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben, saatler 20'yi gösteriyor. 10 numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekiliş heyecanında makinemizde tüplere yerleştirilmiş 80 adet top bulunuyor. Ekranlarınızda da görüyorsunuz. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri 10 numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Stel Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 22 şanslı numaradan 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de 10 numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiyeyi açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir, sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz.
10 numara çekilişi heyecanında sıra geldi büyük ikramiyeye. Bu akşam büyük ikramiye 649.655 TL. Saatler 20.03. Bakalım 10 numara çekilişi heyecanında kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz 10 numara çekiliş heyecanında el değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı. 8, 77, 14, 43, 29, 25, 52, 59, 40. 10 numara çekiliş heyecanında 10. şanslı numarada sıra. 16. Sırada 11. şanslı numara var. 65. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınız devam ediyor. Makinemiz sizler için 11 şanslı numara daha belirleyecek ve sırada 12. şanslı numara var. 62.
26, 56, 63, 20, 57. 10 numara çekiliş heyecanında son 5 şanslı numara. 32, 27. 10 numara çekiliş heyecanında son 3 şanslı numara. 73, 38 ve sırada son şanslı numara var. Yani 22. şanslı numara. Bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırdı. 51. Evet, canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha paylaşalım. 8, 14, 16, 20, 25, 26, 27, 29, 32, 38, 40, 43, 51, 52, 56, 57, 59, 62, 63, 65, 73 ve 77. Makinemizin sizler için belirlediği 22 şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 649.655 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat 20'de olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler 21.30'u gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz ve sizleri şans merkezimize canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Tek yapmanız gereken siselsans.com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalınız efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.